Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Yeni bir konukla yeni bir sohbetimiz olacak. Öncelikle iki bin yirmi dört yılının güzel ülkemiz ve güzel insanları başta olmak üzere tüm dünya halklarına kardeşlik, barış ve huzur getirmesini dileyerek başlıyorum. Bugünkü konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nden klinik psikolog Ayşe Gençer Memiş. Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Murat Bey, hoş bulduk.
Bugünkü konumuz, sohbetimiz yaşama sevincimiz ve içimizdeki ses. Evet, farklı bir konu.
Evet.
Bugünlerde çok ihtiyacımız var.
Hı hı.
Birliğe, beraberliğe, hoşgörüye. Yeni bir yıla giriyoruz.
Hı hı.
Evet, ne diyeceksiniz? Buyurun.
Evet, iç sesler hepimizi ilgilendiren çok genel bir konu. Ee, gün içinde e, binlerce düşünce gelip gidiyor zihnimizden. E, bu zihnimizden gelip geçen düşünceler de bizim nasıl hissedeceğimizi belirleyen şeyler. Aslında bunların bir kısmı nötr. İşte akşam oldu, akşam ne yemek yapsam, güneş açtı, güneş battı. Bizim duygu durumumuzu etkileyen şeyler değil. Ama bir kısmı da var ki bizim nasıl hissedeceğimizi ve işlevselliğimizi etkileyen sesler.
Evet.
Üzerinde durmamız gereken de onlar.
Evet. Haftanın sözünde Nermi Uygur'dan bir söz aldım. Çok sevdiğim bir yazardır, düşünür, felsefeci desek doğrudur, yalan olmaz. Diyor ki, ayçiçeği nasıl güneşe bakarsa insan da diyor mutluluğa dönüktür diyor. Ne diyeceksiniz? Asıl iç sesimizi dinlememiz mutluluğa yönelik mi?
Ya e, elbette ki hepimizin e, mutlu olmayı isteyen ve o mutluluğu sürdürmeyi arzulayan bir yanı var. E, ama mutluluk çok geniş ve derin bir konu. Belki başlı başına bir program yapmamız gereken bir konu. E, aslında biz ihtiyaçlarımızı karşılama odaklıyız. Yani mutluluk ikincil bir duygu. İhtiyaçlarımız karşılandığında ortaya çıkan bir duygu. E, mutluluğun peşine gitmek yerine aslında ihtiyaçlarımızı vaktinde ve yeterince karşılayabildiğimizde e, oluşan bir duygu. Belki odak noktamız orası olmalı.
Bu Maslow'un meşhur hiyerarşisi var biliyorsunuz, piramit değil mi? Ondan bahsetmek lazım aslında.
Hı hı.
Önce ilkel ihtiyaçlar, daha sonra yukarıya çıkıyor. E, mutluluk da onlardan bir tanesi olması gerekir. Peki o zaman nasıl tanıyacağız iç seslerimizi? Bu konuda çalışan biri olarak, bir psikolog, klinik, neler tecrübeleriniz neler? Neler yapacağız bunu tanımak için? İnsanlara öneriniz ne? Nasıl anlayacak insanlar? Üzerimize etkisi nasıl oluyor? Farkında oluyoruz, olmuyoruz.
Şimdi İç seslerimizi aslında aklımıza birçok düşünce geliyor, değil mi? Zaman zaman düşünceler tarafından yakalandığımızı fark ediyoruz. E, bu iç seslerin üzerimizdeki etkisini biliyor olmak, e, onları daha iyi anlamak ve onları e, onlara vereceğimiz tepkileri belirliyor. Yani şöyle anlatayım isterseniz. Biz aslında çamaşırları renkliler, beyazlar, kirliler ayırıyoruz, değil mi? Yani sınıflayabiliyoruz.
Evet.
Düşünceleri de aslında sınıflayabiliyoruz. Ben bunları sınıftaki öğrenciler üzerinden anlatmayı daha kolay anlaşılır kıldığını düşünüyorum. Sınıftaki bizim kırılgan yanımız. Herhangi bir söz duyduğunda, e, olumsuz bir şey olduğunda kendini kötü hisseden, e, kendimizi yetersiz, değersiz, sevilmez, e, suçlanmış hissettiğimiz, önemsenmemiş hissettiğimiz zamanlarda aktifleşen yanımız. Şimdi sınıf, bu sınıfta böyle ortada bir yerde oturuyor gibi düşünelim, tamam mı?
Evet.
Ee, başka bir çocuk daha var sınıfta. Onun üzülmesini, üzüldüğünü görmeye kıyamayan bir an. Siz bunu nasıl üzersiniz diye dışarıdakilere yüklenen yan. Yani öfke, kızgınlık diyebiliriz. Ee, bizim bir diğer yanımız daha var. Yan dediğim bir diğer iç ses sınıflayacağımız. O da kendimize yüklendiğimiz yan. Yani nasıl bunu yaparsın? Nasıl laf yedin altında kaldın? İşte bir şeyi beceremedin, salak kafam gibi. Ee, bir diğer yanımız daha var. O da e, kendimizden hep fazlasını beklediğimiz yan. Yani sınırları zorladığımız yan. E, tüm sorumluluklarımı yerine getirmek zorundayım. İşleri tamamlamak ve başarmak üzere üzerimizde baskı hissettiğimiz yan. Hiç hata yapmamalıyım. E, çocuk yetmiş alır, seksen alan var mı? E, yüz alır, kaç kişi yüz aldı? Hep böyle daha fazlasını, daha fazlasını isteyen yan. Şimdi sınıftaki bu çocuğu düşünün yani. Biri var, e, onun yüzünden sağa sola kızıyor. Biri var, e, onu akran zorbalığı yapıyor. Yani niye böyle yapamadın, beceremedin, bir şeyin de düzgün yapsan ona yükleniyor. Başka bir yan daha var, hep fazlasını istiyor. Ona da yetiş, buna da yetiş, her şeyi tam yap, hata yapma. Şimdi bu sınıftaki e, durum nasıl olur yani? Böyle bir sınıf hayal edebiliyor musunuz? Yani bu sınıfta huzurdan, rahatlıktan, keyiften.
Pe- peki o zaman şöyle diyebilir miyiz? Ben söze giriyorum. Yani iç sesimizi dinlerken dış sesler bizi fazlasıyla etkiliyor.
Yani dış sesler aslında bizi çocukluk döneminde etkiliyor. İsterseniz biraz sonra oraya gelelim. Şurayı bir toparlayalım. Bir çocuk üzülüyor, bir çocuk onu korumaya çalışıyor. Biri var, habire ona yüklenip duruyor, olumsuz şeyler söylüyor. Biri fazla şeyleri istiyor dedi, değil mi? Yani bu sınıfta sakinlikten, huzurdan bahsedemeyiz. Bu sınıfa bilge bir öğretmen lazım. Yani e, sınıfa gelecek, e, bu e, kendimize yüklenen yanımızı şşş, öyle söylediğinde çok etkileniyor. Yani biz bir arkadaşımızla bu kadar sert konuşabilir miyiz? Yani bir şey beceremiyorsun, salak, aptal, bir şeyi doğru düzgün yapsan der miyiz? Yani e, gözümüzü açtığımız andan itibaren o son nefesi verene kadar yanımızda olacak biri var ve biz ona e, yüklendikçe yükleniyoruz. Bu bizim elbette ki kendimizle olan barışıklığımızı etkileyen bir durum.
Evet.
Öncelikle kendimize böyle acımasızca, yani diğerlerine yapmadığımız şeyi kendimize de yapmamak. O iç sesi, e, sınıfa öğretmen gelip şöyle mesela, şşş, arkadaşın öyle söylenir mi? Çok etkileniyor bundan. Ya da e, bütün sorumluluklarımı yerine getirmek zorundayım baskısını üzerimize hissettiğimizde, yo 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 yani sakin ol. Yani her şey yapmak zorunda değilsin. Herkes hata yapabilir. Olduğu kadar. Ben senin yanındayım. Beraberce hallederiz. Sorun değil. Ee, ya da onun haklarını korumak için e, dışarıdakilere yüklenen ama ona iyi gelmeyen yana, sakin ol. Ben buradayım. Arkadaşını ben koruyabilirim. Etrafa bağırıp çağırmana gerek yok. Yani e, daha sağlıklı ihtiyaçlarımızı daha doğru bir şekilde ifade eden, ihtiyaçlarımızın farkında olduğumuz ve onları daha doğru ifade ettiğimiz bir sese ihtiyacımız var. Biz buna sağlıklı erişkin sesi diyoruz. Ancak böyle olduğunda hani ortada merkezdeki kırılgan yanımız var ya, o bilge yanımız e, onun haklarını korumaya çalışıp o e, diğer sesleri yönettiğinde ancak mutlu çocuk yana dönüşüyor. Yani bizim kırılgan yanımızla o mutlu yanımız birbiriyle ters orantılı, matematikteki gibi. Yani kendimize yüklenip durduğumuz yerde rahatlamış, gevşemiş bir yanın ortaya çıkmasını beklemek gerçekçi bir şey değil.
Evet.
O yüzden
Peki o zaman yaş olarak hangi seviyelerde bu çok önemli sizce? Ya psikiyatrik anlamda da gelişimli düşünürsek çocukluktan ergenliğe geçiş.
evet, aynen. Evet. Ya tabii bir olay olduğunda neden biri kendine yükleniyor da biri kendini daha teselli edici konuşuyor? Öyle değil mi? Bu noktada sizin sorduğunuz soru devreye giriyor. Çünkü bizim bunu öğrendiğimde bana gerçekten çok ilginç gelmişti. sıfır on iki yaş arasında hissetmediğimiz hiçbir duyguyu yetişkinlikte hissetmemiz zor. O dönem bir, bir olay olduğunda, örneğin diyelim ki çocuk sayıları yeni öğrendi. Ve e, eve bir geldi heyecanla, babası ya da işte yoldan geçerken bir yerde kağıt oynadığını gördü. Aa baba, elinde kağıtları biliyorum, üç, beş, sekiz heyecanla söyledi. Ne yapmış oluyor? E, babanın elindeki kağıtları deşifre etmiş oluyor. Baba öfkeleniyor ve niye söylüyorsun falan kızmaya başladığında çocuk işte orada geliyor. Matruşka bebekler vardır ya böyle iç içe geçen. O en içtekinin içine geliyor, bir tohum yerleştiriyor. Yani bildiğin şeyi söylemek o kadar da iyi bir şey değildir. Sonrasında yetişkinlikte onu çağrıştıracak herhangi bir durum olduğunda o iç ses e, açığa çıkıyor. Yani çocuklukta duyduğumuz iç ses,
Peki pardon, ben burada girmek istedim, kusura bakmayın. Bu Freud'un e, oral anal dönem, fallik dönem geçerliliği var mı sizce bir psikolog olarak ne diyeceksiniz bu gelişime, iç sesleri dinlemede?
lütfen. Yani elbette ki bizim yani o sıfır on iki yaş arasında her dönem farklı bir evreye giriyor çocuk. Ama bizim karşılamamız gereken belli ihtiyaçlar var o sıfır on iki yaş arasında. Çocuğun sevgi ihtiyacı, saygı ihtiyacı, e, aidiyet ihtiyacı, güvende ve adil, evet güvende ve yani dört ana ihtiyaç alanı var doğrusu.
Korunma ihtiyacı.
Birincisi saygı, diğeri sevgi, diğeri güven adalet, öbürü özgürlük ve konfor. Bunları vaktinde ve yeterince karşıladığında yetişkinlik dönemine daha e, iyi hazırlanmış oluyoruz. Geçiş daha kolay oluyor. Problemlerle psikolojik sağlamlığımız daha kuvvetli oluyor.
Evet.
Biz bu dönemde e, bizden sürekli bir şey talep eden e, ya da olumsuz bir şey olduğunda sürekli bizi yargılayan, eleştiren seslerle büyüyorsak, bu anne baba olabilir, öğretmen olabilir, bize bakım veren bakıcılar, büyükler, akranlar, kardeşler olabilir. Biz o sesleri duya duya o sesleri içselleştiriyoruz. Bir süre sonra o kişiler ortalıkta olmasa dahi o sesler artık içimize yerleştiği için kendi kendine çıkıyor. Yani küçük bir çocuk atı bilir, ee, sonra zebrayı gördüğünde der ki, aa çizgili at der. Yani biz yeni öğrendiğimiz bilgileri eski öğrendiklerimizle eşleştirerek e, öğreniyoruz. Günlük yaşamda herhangi bir olay geri gidip o hani matruşka bebeklerin içine tohum yerleştirdik demiştim ya, yani bezelyeye dondurucu koyar gibi temel inanç yerleştiriyoruz ya içimize.
Evet.
Ona değen bir olay olduğunda o işte sistem aktifleşiyor ve biz olayları orada yerleştirdiğimiz o inançlara göre yorumluyoruz.
Peki burada e, ben müsaadenizle şunu sormak istiyorum.
Yani yok
Bir psikolog olarak e, bilinç altındaki bu güzel şeyler de saklanıyor, kirli şeyler de saklanıyor.
lütfen.
Özellikle bu iç sesleri dinleyerek, bunu bilinç üstüne çıkararak atabilmek için neler yapmak lazım?
Tabii.
İşte o çok önemli. Burada siz de devreye giriyorsunuz sanırım.
Bazı iç sesler e, çok kuvvetli olmayabilir. Yani kişi kendine yardım kitaplarıyla e, bu sesleri tanıyabiliriz, onları yönetmek e, söz konusu olabilir. Ama bazen çok daha kuvvetli, çok daha derine yerleşmiş e, inançlar oluyor. Yani e, o zaman e, bir destek, profesyonel ruh sağlığından destek almak elbette ki bu işleri, bu sesleri yönetmek açısından, tanımak açısından e, muhakkak kolaylık sağlayacaktır.
Psikanaliz bu da devreye giriyor o zaman. Buna ps- psikanaliz mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Yo yo, psikanaliz değil. Şöyle biz e, bu tip e, bu sesleri nasıl yönetiyoruz? Her birçok ekol var psikolojide. Herkes kendi ekolüne göre problemleri çözme yoluna gidiyor. İsterseniz ben kendi e, çalıştığım ekoller üzerinden cevap vereyim.
Sevinirim tabii. Buyurun.
Biz aslında bu iç seslerin hem bugününe hem de geçmişine bakıyoruz. Önce bu seslerdeki e, bilişsel çarpıtmaları anlamaya çalışıyoruz. E, bu sesleri az önce söylediğim gibi grupluyoruz. Hmm, Öncelikle e, değişim farkındalıktan geliyor. Önce fark etmemiz lazım. Yani bir anne çocuğuna ders çalışmıyorken kızıyorsa ders çalış, ders çalış, işte adam ol, bak gelecekte e, kendi iyi bir gelecek yaratmak için çalışman lazım gibi. Ama e, bunu sert bir şekilde söylüyorsa, e, niyet iyi ama e, yöntem, burada niyet iyi değil mi? Annenin niyetinden kötü diyemeyiz. Niyeti iyi ama yöntemi kötü. Bazen bizim kendi kendimize Evet, bizim kendi kendimize söylediğimiz bu iç seslerin hepsinin de niyeti iyi aslında.
Yöntem yanlış.
Ama yöntem yanlış. Bu sesleri önce tanımakla başlıyoruz işe. Bu ses kimin sesi? Evet, bu kendi kendimi cezalandırdığım, yüklendiğim ses. Bu kendi kendimden fazla şeyi talep et, fazlasını talep ettiğim ses. Bu benim incinmiş çocuk sesim. Bu sesleri önce tanımakla başlıyoruz. Ee, sonra eğer e, kişi bu sesleri o aha tamam ben şimdi kendime yükleniyorum. Bir dakika, alternatif düşünceler geliştirebilirim. Burada kendime o incinmiş yanıma destek olabilirim deyip e, o bu aslında bizim iç seslerimiz de bir düşünce repertuarı. Şöyle bir söz var ya, kısmetinde ne varsa kaşığında o çıkar diye. Ben de şey diyorum, temel inancında ne yerleştirdiysen düşüncene o çıkar.
Evet.
Önce bu sistemi bir fark etmemiz lazım. Bilinç düzeyinde o sesleri tıpkı bir orke- orkestra şefi gibi e, yönetmeye çalışmamız lazım. Ama bu sadece bilinç seviyesinde bunu yapmak yetmiyor. Hani bu iç ses bana iyi gelmiyor.
Ki ama bir de şu da var.
Bu
Yani bir genetik yapı var. Aile çevre var, yakın çevre. Dış çevre var. Okul var. Yani şimdi o kadar çok farklı farklı, şu anda internet çok çok etkili.
Evet.
İnternet bağımlılığı. O konuda da zamanında bir program yapmıştık yine biz. E, psikiyatr arkadaşımızla.
Ne diyeceksiniz? Yani şimdi tek sesi dinlerken nasıl dinletecek? O kadar çok faktör var ki dışsal.
Şimdi üç tip şey var. Bir benim işim, bir diğerinin işi, bir de yaratıcının işi. Tamam mı? Biz aslında iç sesleri yönetmekten bahsediyoruz. İç sesleri yönetirken diğerinin söyleyip söylemedikleri, yapıp yapmadıkları değil bizim odak noktamız. Bizim odak noktamız tamamen benim buradan neden etkilendiğim ve e, benim burada ne yapabileceğim. E, genç olsun, yaşlı olsun, e, biz ben yetişkinlerle çalışıyorum. Bütün bu söylediğim yetişkinlere dönük e, bu yaptığımız konuşmalar.
Evet.
Bir olay olduğunda e, oradaki iç sesleri analiz edip ben burada neden böyle hissediyorum? Oraya odaklanmamız gerekiyor. Diğerinin yapıp yapmadıkları bizim etki alanımızda değil, bizim elimizde değil. Bizim elimizde olan bu olan bitenleri vereceğimiz tepkiler.
Özgür irade ve özbenlikle.
Evet, bizim vereceğimiz bu tepkiler de o işte o sıfır on iki yaş arasında o içimize gelip yerleştirdiğimiz temel inançlarla ilgili. Tamam. Yani bir olay olduğunda vereceğimiz tepkileri analiz edip ben bu tepkileri niye veriyorum derken ruh sağlığı, yani bizim e, yaptığımız görüşmelerde bir dediğim gibi bugünkü düşünceleri analiz ediyoruz. Bir de bu duygunun nereden gelip içimize yerleştiğini bulmaya çalışıyoruz.
Peki değiştirebiliyor muyuz?
Yani e, tamamen bağımsız, tamamen bağımsız e, ortamlar ve olaylar bizim geçmişteki o yerleştirdiğimiz inançları tetikleyebiliyor. Ne demek istiyorum? Diyelim ki bir toplantıda fikrimi açıklıyorum ama açıklamakla ilgili çok sıkıntı hissediyorum. Bir gerginlik var. Yani e, insanlar geliyor diyor ki ben neden yani etrafımda insanlar varken fikrimi anlatmakta zorlanıyorum. E, orada işte az önce sorduğunuz soru. Önce orada aklından geçen şeyleri e, anlayıp oradaki bilişsel çarpıtmalar varsa onları bulup onların yerine alternatiflerini koymaya çalışıyoruz. Ama bunun yanında oradaki duyguya odaklanıp o kişinin o duyguyu nereden tanıdığını bulmaya çalışıyoruz. O duygu özellikle sıfır on iki yaş arasında nereye denk geliyor? Ee, çok bambaşka bağımsız e, olaylar çıkıyor. Toplantıda fikrini söylemekte zorlanan kişinin o duyguyu yerleştirdiği an, ilkokulda bir çizgiyi doğru çizemediği ana denk gelebiliyor. İşte o ana gidip oradaki çocuğun yaptığı yanlış anlamlandırmaları doğru anlamlandırmalarla değiştirmeye çalışıyoruz.
Yani kirli bilinci temizlemek lazım.
Hı hı.
Burada o zaman bir biraz hazcılığa geleceğim. E, gerçi haftanın sözcüğü olarak hedonizmi aldım. E, felsefede hazcılık diye geçiyor. Mutlak anlamda iyi insan ve insan eyleminin temeli olduğunu savunan e, Kirene Okulu, yani Sokrat ve daha sonra da Epikurusçuların yaşam felsefesi. Bu konuda isterseniz yani iç sesleri dinleyerek çok haz da arayabilir miyiz tam ters etkiyle? Ne dersiniz?
Yani aslında şöyle, e, bizim şuraya oturmuş bir sistem var. Bir güvenlik görevlisi gibi. Sürekli radar, sürekli bir tarama yapıyor. İçeride ve dışarıda bir tehdit var mı diye.
Evet.
E, tabii ki bizim e, konumuz ruh sağlığı olduğu için o, olumsuz duygular tehdit olarak görülüyor. Bir sıkıntı var ki e, bu duyguyu hissediyor diye. Ve sistem hayatta kalmaya dönük olduğu için o sıkıntı duygusundan kurtulmaya çalışıyor. Sıkıntı duygusundan hazza ererek ya da hazzı artırarak. Tamam. Tabii ki bu hazza ermek bazen işlevsel bir yolla olabiliyor, bazen de işlevsel olmayan yollarla olabiliyor. Yani diyelim ki çocuk ders çalışmayacak, kendini iyi hissetmiyor, içinde bir sıkıntı hissi var.
Evet.
O sıkıntı hissi sistem e, bu kısa vadede uzun vadede fayda zarar analizini zaman zaman e, yapamıyor. Ve e, o an sıkıntıdan kurtulmak için, hazza ermek için ne yapıyor? Ya kendini hemen bilgisayar oyununa veriyor, YouTube'a veriyor, farklı yerlere o sıkıntı hissinden kurtulmaya çalışıyor. Ama bu işlevsel olmayan bir
Peki bu arada ego ile süperego çatışması oluyor mu? Çevreyi dışarı atalım, iç ses dinliyoruz. Ne de, ne diyeceksiniz?
Bizim e, iç sesleri bir kere anlamamız lazım. Onu değerlendirmemiz lazım. Yani e, onu doğru anlayıp değerlendirmediğimiz sürece o olumsuz ses duyguların sürekli sürekli gelmekle ilgili bir eğilimi var. Yani onu e, doğru anladığımız, tıpkı şuna benziyor. Yani e, bir çocuk bize bir şey söylemeye çalışıyor diyelim. E, o onu e, bir işim var, dur bir dakika e, mesaj yazacağım. E, çocuğu duymuyoruz. Öbür tarafa dönüyoruz. Dur bir dakika mesaj yazacağım, işim var. Çocuk bir sağdan gelir, bir soldan gelir. Kendini bize duyurana kadar uğraşır durur. Yani biz olumsuz duygular yaşadığımızda e, onları zaman zaman yok sayıp başka farklı farklı baş etme yöntemleriyle onlarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Bazen yok sayıyoruz.
Evet.
E, ama o sesini duyurana kadar o bir alarm sistemi, o olumsuz duygular, e, o bir alarm sistemi bize kendini duyurana kadar sürekli gelir. Onu doğru anlayıp doğru değerlendirdiğimiz zaman ancak gücü zayıflar ve artık üstümüze üstümüze gelmeyi bırakır.
Özdemir Asaf şöyle demiş e, sevgili Ayşe Hanım, Ego şiirinde. Diyor ki, son kadeh içilmiş, son söz edilmiş de bir düşünce sardı hepsini. Bir hatıra, bir hırs, bir kıskançlık, bir yanıltı, bir kardeşlik, bir yanlışlık, bir kin, ümit, bir şey insana ait diyor. Aslında her şey insanın, her şey insana ait değil mi? Bir şey değil. Ne diyeceksiniz?
Tabii ki. Kesinlikle öyle. Yani e, bu bahsettiğim şeylerin e, hani o bizi olumsuz etkileyen dediğim bu bahsettiğiniz bütün şeyler aslında bu iç seslerle farklı farklı görünür oluyor bize, öyle değil mi?
Tabii.
Bunların Hepsi aynen dediğiniz gibi hepimiz insanız ve hepimiz mükemmel olmayan çevrelerde yetiştik. Şimdi bizim e, bu e, yaşama sevinci ve yaşam doyumu üzerine isterseniz biraz odaklanalım. Peki ne yaparsak yaşama sevincini ve yaşam doyumunu en iyi şekilde hissedebiliriz?
Evet.
Evet, bu e, bahsettiğim sesleri aslında bu yaşama sevincini bir depo gibi düşünelim. Matematikteki havuz problemi var ya, onun gibi. Bunu bir dolduranlar var, bir aşağıdan boşaltanlar var. Dolduranlar bizim o sağlıklı erişkin yanımız dediğimiz, mutlu çocuk dediğimiz yanımız burayı dolduruyor. Boşaltanlar da o incelen yanımız, etrafa yüklendiğimiz, kızdığımız, kendimize yüklendiğimiz, kendimizden fazlasını fazlasını istediğimiz yanlar da burayı boşaltıyor. Bizim için bu deponun e, dolu olması önemli. Yaşama sevinci, e, yaşam doyumunu veren şey bu deponun doluluğu. Aşağıyı tamamen kapatmak gerçekçi bir beklenti değil. Çünkü hiçbirimiz konuştuğumuz gibi mükemmel çevrelerde yetişmediğimiz için aşağıdaki delikleri mümkün olduğunca kapatmak, yukarıdan da mümkün olduğunca doldurmak bu deponun doluluğunu artıracak. Yani bizim yaşam sevincimizi, yaşam doyumumuzu.
Evet.
Bir de buna şey eklersek, değerlerimizle uyumlu, e, keyif de alabileceğimiz anlamlı bir yaşam tasarlarsak, bu depoyu bir de ona eklersek, işte o zaman e, keyifli bir e, yaşama sevincimizin yüksek olduğu bir yaşamdan bahsedebiliriz.
Çok çok teşekkürler Ayşe Hanım. İnşallah başka bir konuda tekrar buluşuruz. Aynı zamanda sizin ben matematikçi olduğunuzu da biliyorum. O kadar güzel matematik zekayla açıkladınız ki olayları.
Hı hı.
Çok sağ olun. Tekrar görüşmek dileklerimizle. Değerli Kanal B izleyicileri, bu hafta Kültür Panomuzla ben programı kapatıyorum. Konumuz iç sesler olduğu için Elveda İç Sesim diye bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Niftali Aksu'nun Zengin Yayıncılık tarafından çıkmış. Niftali Aksu şiirlerinde en yoğun biçimiyle duygu yumağı örmüştür. Bu kitapta aşkı, doğayı içten yalın bir biçimde değerlendiriyor. Ve şöyle demiş: İç sesimi dinledim bugün, bir sürü hikaye anlattı. Ne kadar dertliymiş bilsen, hepsi de seninle başlayıp seninle biten. Dinlendikçe hüzün sardı, neredeyse ağlayacağım, elveda deli gönlüm, sende kalmayacağım demiş. Konser olarak da Melike Şahin'in yılbaşı özel gala konserini İstanbul Zorlu P S M'de Raffles'ta otuz bir Aralık'ta saat yirmide izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileklerimizle.